Bir önceki dersimizde Osmanlı Devleti'ni kurduk. Tam T R T dizisi gibi oldu böyle, hani kuruluş Osman. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla alakalı önemli yerleri biliyoruz artık. Yani son videoyu izlediyseniz şöyle önemli yerleri biliyoruz. Biraz daha yorum mahiyetinde karşıma çıkabilecek soru kalıplarını biliyorum. Hani bilemiyorum diyemezsin, bak onu söyleyeyim. Videoyu izlemen gerekiyor. Bir önceki video Osmanlı kuruluş. Tabii arada bir spin-off videosu vardı. Şöyle, şimdi bütün sınavlardaki ortak konuları çekmeye çalışıyorum ama tabii Y K S'de olup işte A G S, K P S S'de olmayan bazı konular vardı. İşte tarih, zaman, ilk çağ uygarlıkları gibi. Araya bir spin-off olarak onu attık. Onun da videosunu çekmiş olduk yeni başlayanlar için. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için tarih serisindeyiz. Bakın kimler için bu? Yapamıyorum, edemiyorum, tutamıyorum diyenler için. Ama şunu unutmayın. Bizim böyle bahanelere yerimiz yok. Karnımız tok. Bahane yok. Mazeret üretmiyoruz. Bakın alın işte yapamıyorum diyenler için en basit haliyle, en genel hatlarıyla ders videoları yapıyoruz. Ha tabii bunun bir de ileri safhası var. İleri safhasının ders videoları var. Onlar da oynatma listelerinde mevcut. Oralara göz atabilirsiniz. Şimdi bugünkü konumuz Osmanlı yükseliş ya da bir diğer adıyla gücünün zirvesinde Osmanlı. Arkadaşlar en son ikinci Murat dönemini gördük. bin dört yüz kırk sekiz ikinci Kosova Savaşı. Balkanlar kesin Türk yurduydu, unutma. Peki gücünün zirvesinde Osmanlı, Osmanlı yükseliş kimle başlar diye soracak olursanız tabii ki şu an T R T birde dizisi olan Fatih Sultan Mehmet Han ile Osmanlı'nın yükseliş dönemi başlar. Nasıl başlar hocam? Şimdi biz yani Mehmet'in, ikinci Mehmet'in ikinci Murat'ın oğlu olduğunu, ikinci Murat'ın tahtı buna bıraktığını, işte Buçuktepe isyanı çıktığını, o yüzden ikinci Murat'ın tahta ge-, tekrar geri geldiğini biliyoruz. Fatih Sultan Mehmet ise bin dört yüz elli birde tekrar tahta çıkıyor. Bu adamın küçüklüğünden beri tek bir hayali var. O da İstanbul'u fethetmek. Şimdi böyle anlatılıyor ama ben size olayın mantığını anlatacağım. Tabii mantığını anlamak için o benim efsanevi haritalarıma şöyle bir girizgah yapmamız gerekiyor. Neden? Çünkü olay aslında haritada gizli arkadaşlar. Bakın, yani bizim bazı Osmanlı padişahlarını anlayabilmemiz için gerçekten ciddi olarak söylüyorum, hani coğrafyayı bilmemiz gerekiyor ya. Hani üç aşağı beş yukarı kafamızda bir haritalandırma kurabilmemiz gerekiyor. Gerçekten. Hani gerçekten tarih değerlendirmesi coğrafyayla çok eşgüdümlü. Onu söyleyeyim. Neyse bak şimdi. Osmanlı Devleti'nin Fatih Sultan Mehmet döneminde üç aşağı beş yukarı Anadolu toprak, neredeyse işte Mora Yarımadası hariç böyle Balkan coğrafyası Osmanlı Devleti'ne ait ama yani şöyle tam ortada şöyle bit yeniği gibi duran bir devlet var arkadaşlar, Bizans. Yani tabii bunlara biz Bizans diyoruz. Doğu Roma, Doğu Roma İmparatorluğu, Roma'nın devamı. Şimdi bak öyle bir yerde ki, şimdi bak İpek Yolu geliyor doğuda, Boğazlardan geçiyor. Bak burada Bizans var. Bu önemli.
E kardeşim ben sınır birlikteliği yapacağım. Ta burada Bizans var. Bu önemli. E bende taht kavgası oluyor. Benden kaçan şehzade Bizans'a sığınıyor. Bak yine önemli. Yani her türlü Bizans'ın ortadan kalkması lazım. Bu Bizans'ı yani İstanbul'u tabii o zamanki adıyla Konstantinopolis'i ilk Yıldırım Bayezid kuşatıyor, alamıyor. İkinci Murat kuşatıyor, alamıyor. Fatih Sultan Mehmet surları, şimdi onun geniş surları var arkadaşlar. Surları yıkabilmek için büyük devasa şahi toplar yaptırıyor. Surlar yıkılıyor işte. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul fethediliyor. Tamam, İstanbul alındı. Ama bak hikaye orada bitmiyor. İstanbul'un alınmasıyla Roma mirası Osmanlı'ya geçiyor ve Osmanlı artık bir imparatorluk formuna bürünüyor. Bu önemli arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'le alakalı. Şimdi ben burada bu derste Fatih'in bütün fetihlerini sana anlatmayacağım. Fatih'le alakalı soru kalıpları geldiğinde ne yapman gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. Şimdi Fatih Sultan Mehmet Osmanlı Devleti'nde Yıldırım Bayezid'in upgrade almış hali arkadaşlar. Güncellenmiş hali, öyle düşün. Mesela Yıldırım Bayezid iPhone on bir, Fatih Sultan Mehmet iPhone on yedi. Öyle düşünmek lazım. Hikayeye bu açıdan bakmak lazım. Devlete çağ atlatıyor. Öyle bir olay. Yani işte efendim iOS yirmi beş yüklemesi gibi bir şey yani. Şimdi ne demek istiyorsun hocam? Arkadaşlar bu arkadaşımız, yani bu padişahımız bir merkeziyetçi bir adam. Ne demek istiyorum? Daha geçen sene sınavda çıktı eğer geçen yılların sorularına bakıyorsan ve benim videolarım var, notlarım var, bir dünya var. Dedim ki Fatih'le alakalı bir yorum sorusu görürsen kardeşim şıklarda merkeziyetçiliğe, merkezi otoriteye, siyasi otoriteye bak. Bunu bas bas söylüyorum. Her yılda söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Fatih merkeziyetçi bir adam. Yani tek elden yöneten mutlak monark, bir monarşi. Adam bu, tek adam. Önemli bir adam, tek kafa. Mesela bu merkeziyetçi nereden çıkarıyorum? Bak devleti arkadaşlar uzun vadeli hale getiren adam da bu. Bunun bir kanunu var. Kanunname-i Ali Osman. Bak bu önemli bir kanun çıkarıyor. Şimdi ilk Türk tarihinde ya da Türk İslam tarihinde konuşmuştuk eğer hatırlarsan. Türk devletleri kısaydı. Niye? Belli bir veraset sistemi yoktu. Fatih bunu netleştiriyor. Diyor ki kardeşim devletin nizamı için kardeş katli vaciptir. Bak Fatih kardeş katili değil. Bu uygulama zaten var. Fatih bunu resmi hale getiriyor. Adam seçmiş abi. Devlet mi aile mi? Adam devleti seçmiş. Zaten bu adam o gün devleti seçmese büyük ihtimalle Osmanlı bu kadar uzun ömürlü olmazdı. Hocam niye bu kadar peşin hükümlüsün konuşuyorsun? Yani biraz yorum yapacak kadar kitap okuduğum için konuşabiliyorum. Devam ediyorum. Şimdi bak Fatih'i biliyorum. Bunu aldı. İstanbul'u fethedince ne oldu? Bak İpek Yolu çok önemli. İpek Yolu kontrolü Osmanlı'ya geçti bir. İkinci bilgi sorularda karşına çıkar. Şimdi Fatih tarih biliyor arkadaşlar. Ya bu şekilde anlatıyorum. Detaylı gibi geliyor ama detaylı değil aslında. Olayı anla diye anlatıyorum.
Abi adam tarih biliyor. Niye biliyor musun? Dördüncü Haçlı Seferi'nde, bak dördüncü Haçlı Seferi'nde Katolikler Konstantinopol'ü yağma yapınca oradakiler kaçıyor. İznik'e, Pontus'a, Mora'ya kaçıyor. Daha sonra gelip tekrar devlet kuruyorlar. Fatih ne yapıyor? Bak Fatih Bizans'ın yeniden canlanmasını engellemek için iyi izle. Mora, yani bugün Yunanistan'ın güneyindeki Mora, işte efendim Trabzon bölgesindeki Pontus, bu bölgeleri de fethediyor. Hatta şu an T R T birdeki dizide Pontus fethedilmek üzere. Yani baktığınız zaman. Ya bu arada diziyi falan övmüyorum baktığınız zaman. Ben izlemiyorum da öyle karşıma çıkıyor. Buraları alıyor. Niye alıyor? Bizans'ın yeniden canlanmasını engellemek için önemlidir Fatih Sultan Mehmet. Bu bilgileri bileceğiz. Merkeziyetçi olduğunu, İstanbul'u aldığını, niye alındı? Coğrafi olarak anlattım. Ve Bizans'ın yeniden canlanmasını engellemek istediğini. En sevdiğim padişahtır Fatih Sultan Mehmet. Entelektüel bir adamdır. Çok fazla dil bilir. Yani önemli bir adam. Şimdi Fatih Sultan Mehmet ölüyor arkadaşlar. bin dört yüz seksen birde öldüğünde zaten kırk dokuz elli yaşında. Yerine bakın onun yerine oğlu ikinci Bayezid geçiyor. Bayezid. Bak Beyazıt değil, Bayezid. ikinci Bayezid geçiyor bin dört yüz seksen bir yılında arkadaşlar. Önemlidir. Peki ne oluyor? Bunu konuşmamız gerekiyor. Şimdi ikinci Bayezid babası gibi değil. Yani çok savaşçı bir adam değil. Ve bunun bir tane kardeşi var. Cem. Cem Sultan arkadaşlar. Ve ikisi arasında bir uzun süren bir fight dönemi yaşanıyor. İkinci Bayezid kardeşini yeniyor. Bayezid önce bak bu güneyde bir devlet var, tamam mı? Memlük devleti. Memlüklere sığınıyor. Memlük'ten diyor ben diyor Balkanlara geçerim, burada bir isyan başlatırım, tahtı alırım derken burada Rodos şövalyelerine yakalanıyor. Oradan arkadaşlar bu Fransa'ya gönderiliyor. Oradan yani Katolik dünyası Roma derken düşünsenize ya, Avrupa'yı tir tir titreten Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Roma'da esir hayatı yaşıyor. Şimdi arkadaşlar Fatih'in oğlu Cem Sultan düşünsenize yani Roma'da ölüyor. Ne alaka hocam, bunu niye böyle anlatıyorsun? E kardeşim şimdi bu kardeşi bir şekilde Roma'da hapis hayatı yaşayınca e, batıya fetihler duruyor. Bak batıya fetihler duruyor. Hani ikinci Bayezid dönemi Fatih dönemine göre biraz daha zayıftır. Çünkü Fatih döneminde büyük toplar yapılmış, Avrupa'da feodalitenin sonu getirilmiş dolaylı olarak falan filan. Bayezid dönemiyle alakalı neyi bileceğim? Cem Sultan öldükten sonra. Bu dönemde arkadaşlar şöyle bir bilgi var. Fatih son yıllarında doğuda Akkoyunlu Devleti var. Uzun Hasan onu yeniyor. Akkoyunlar yıkılıyor. Yerine daha sonra Osmanlı'ya bela olacak bir Türk devleti olan, hani bela olacak derken devleti kötülemiyorum, yanlış olmasın. Safavilerde bir Türk devletidir arkadaşlar. Bu bahsettiğim Otlukbeli Savaşı'ndan sonra işte kurulan Safavi Devleti. Bunlar Şii Müslüman.
Ve arkadaşlar Osmanlı Sünni aralarında bir çatışmalar var. Safevilerin desteklemesiyle Osmanlı'da Şahkulu isyanı çıkıyor. Bak önemlidir. Şahkulu isyanı mesela daha önce Şeyh Bedrettin isyanı vardı. Bu Şahkulu iki dini ve toplumsal isyan olarak geçer. Bir isyan çıkıyor arkadaşlar. Bir şekilde bastırılıyor. Şimdi bunun daha sağlığında oğulları var. Bunun çocukları var. Ahmet, Korkut ve Selim. Kendi aralarında taht kavgası yapıyorlar. İşte bu Ahmet'i tutuyor, Korkut biraz daha safe takılıyor. İşte efendim Selim dedesi gibi falan filan derken en son hikayeyi Selim kazanıyor. Selim kazanıyor. Yeniçeri desteği falan. Ve arkadaşlar kendi adam daha hayattayken Selim tahta çıkıyor ve yolda giderken ölüyor artık yani. Öldürülüyor. Büyük ihtimalle öldürülmüştür. Şimdi baktığın zaman niye? Çünkü iki padişah olmaz. Yani Selim'i devirmek isteseler bir daha işte efendim Bayezid'e gel efendim falan yapacak çok adam vardır. Biliyorsun işte hayat yalakalarla dolu. Yani çok sevdiğim bir adam var. E, ismini vermeyeceğim. Gidin araştırın. Yani dün sövdüklerini bugün övenler, bugün <laughs> övdüklerini yarın sövecek olanlar. Neyse öyle bir söz var. Devamını getirmeyeceğim. Bu konuda yaralı falan <laughs> değiliz bu arada ama insanlar üzülüyor tabii. Neyse devam edelim. Şimdi bak hikayemiz bu. Bu noktada bu şekilde devam ediyor. Selim tahta çıkıyor. Babası tahta indiriliyor. Hocam Bayezid dönemiyle alakalı neyi bileceğim? Cem Sultan olayını bileceksin. Cem Sultan yüzünden Batı seferleri duruyor. Bunu bileceğim. Şahkulu isyanını bileceksin. Dini nitelikli ve Selim'in tahta çıkışını. Şimdi gelelim Selim'e arkadaşlar. Bak Selim önemli. Çünkü Selim, yani böyle Selim deyip geçiyorum ama öyle bir adam değil yani. Yavuz Selim. Yavuz Sultan Selim. Bak bu adam bin beş yüz on ikiden bin beş yüz yirmiye kadar tahta kalıyor sekiz yıl. Ama adamın nickname'i ne biliyor musun? sekiz yıla seksen yıllık iş sığdıran padişah. Niye böyle diyorum? Bu adam tahta bir çıkıyor kardeşim. Hedef direkt doğu. Doğuda Safaviler. Gel bakayım güzel kardeşim buraya. Safavilerle bir. Çaldıran Savaşı, Safaviler iptal. Uzun süre kafalarını kaldıramıyor. Sonra dönüşte gel kardeşim burada bir tane beylik var. Dulkadiroğlu Beyliği. <laughs> Bu arada Yavuz'un dedesi arkadaşlar savaştığı adam. Ama maalesef Osmanlı'ya hep hançer muhabbeti var. E alışkınız tabii. Buraya geliyor bir Turnadağ Savaşı. Dulkadiroğlu Beyliği iptal. Sonra güneye iniyor. Memlükler. Gel bakayım kardeşim. Memlüklerle yapılan iki savaş var. Bunlar Mısır seferleri olarak geçer. Bak ezber bilgide basit bir burada kodlama var. Mısır seferleri. Bir. Mercidabık. İki. Ridaniye arkadaşlar. Yani M R, M R, M R. Mercidabık, Ridaniye. bin beş yüz on altı bin beş yüz on yedi Mısır iptal. Mısır ele geçiriliyor. E, halifelik Mısır'daydı hatırla. Halifelik Osmanlı'ya geçiyor. bir. Mısır Osmanlı'ya geçiyor. iki. Kutsal emanetler Osmanlı'ya gidiyor. üç. Baharat yolu buradan geçiyor. dört. Bak baharat yolu Mısır, İpek yolu Karadeniz. Bunu unutma.
Böyle haritalı sorularda karşına çıkar. Artık yapacaksın. Yavuz da böyle bir adam. Ama işte maalesef sırtında bir sivilce çıkıyor. Sivilce şiiri pençe oluyor ve ölüyor arkadaşlar. Sivilceden ölüyor adam. Hani baktığınız zaman. Ve onun yerine artık Muhteşem Yüzyıl Kanuni Sultan Süleyman geçiyor arkadaşlar. Kanuni Sultan Süleyman. bin beş yüz yirmi bin beş yüz altmış altı, kırk altı yıl tahta kalıyor adam. Düşünsene, kırk altı yıl. Efsanevi bir şey. Peki Kanuni dönemini neyle özetleyeceğiz? Arkadaşlar Kanuni teknik olarak bakarsak büyük dedesi Fatih'in alamadığı Belgrad'ı alıyor bir. Bu dönemde batı komşumuz Macarlar var. Macarları Mohaç Havası'nda iki saatte imha ediyor iki. Dedesi, yani işte efendim dedesi demeyelim artık da hani büyük dedesinin soyundan Cem Sultan. Hani Rodos'ta esir kalmıştı ya. Rodos'u alıyor üç. Abi büyük adam ya, çok büyük adam, anladın mı? Yani Avrupa'yı tir tir titretiyor. İki tane olay var mesela, çok önemli. Bir tanesi şu, hatta üç tane bilgi verelim. Denizcilikte ilk böyle tap yaptığımız dönem Kanuni dönemi. Çünkü bu adamın efsanevi bir denizcisi var arkadaşlar. Barbaros Hayrettin Paşa. Bütün Avrupa'nın böyle Barbarossa olarak bildiği kadırga gemileriyle özdeşleşen mükemmel bir denizci önemlidir. Hatta Preveze, Preveze zaferi hala kutlarız. Haçlı donanmasına karşı önemli. Akdeniz neredeyse Türk Gölü önemli. Bunlar hep Kanuni dönemi. İkinci olarak arkadaşlar yine Kanuni döneminde bilmem gereken bir bilgi söyleyeyim size. Mesela Safavilerle savaş ve bin beş yüz elli beş Amasya Antlaşması. Amasya Antlaşması Safavilerle ilk antlaşma önemli. Ama ve lakin yorumsal sorularda en çok karşıma çıkacak olan bilgi bu değil tabii ki. Abi bu adamın Almanya seferleri var. Almanya seferleri var. Ben Alman arşivlerinde çalışırken acayip belgeler bulmuştum ama tabii şu an sırası değil. Burada bu seferler sonucunda bu Avusturya, artık komşuyuz Avusturya ya da Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'yla karşımıza çıkamıyorlar. Bak karşımıza çıkamıyorlar ve bir antlaşma yapılıyor arkadaşlar. Bu antlaşma bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması'dır. Bak bu antlaşmanın önemi ne biliyor musun? Avusturya kralı ya da arşidük diyorlar ona. Avusturya arşidükü, bak adamların bir numarası benim sadrazamıma eşit, iki numarama eşit. Bak üstünlüğü görüyor musun? Padişahın bir dengi yok abi. Düşün yani. Acayip bir olay. Acayip bir olaydır bu. bin altı yüz altıya kadar bu şekilde devam eder. Avrupa üstünüyüz. Es-, yani bu noktada eşimiz benzerimiz yok. Tabii bunun eşi Hürrem Sultan şu bu falan ama biraz daha magazinsel şeyler için Muhteşem Yüzyıl izleyebilirsiniz. Hemen devam edelim. Bak Kanuni öldü. Kanuni de öldü yani. Zigetvar seferi. Son seferi. Burada ölüyor. İşte efendim bunun son veziri azamı Sokullu. Sokullu Mehmet Paşa falan.
Şimdi burada bu öldükten sonra yerine bak şuraya yazacağım. Yazıp geçeceğim. İkinci Selim geçiyor. İkinci Selim. Ya İkinci Selim hakkında çok tevatür var da tabii her şey doğru diyemeyiz. Baktığınız zaman İkinci Selim ordunun başına sefere çıkmıyor. Bak onu söyleyeyim size arkadaşlar ama İkinci Selim döneminde de bak şurada bir ada var. Kıbrıs arkadaşlar. Daha önce Venediklere ait bir ada bu. Hiç Almanya kimse tenezzül etmemiş. Kıbrıs ikinci Selim döneminde alınır bir. Kıbrıs dönüşü donanmamız tarihte ilk defa yakılır İnebahtı da İnebahtı. Arkadaşlar bunun kodlaması var. İlerleyen derslerde söyleyeceğim. Cins diye işte efendim. Çeşme baskını, İnebahtı, Navarin ve Sinop şeklinde. Tabii kronolojik değil. İnebahtı donanmamız ilk defa yakılıyor. Bu önemli bir bilgi. Ama Sokullu Mehmet Paşa Avrupa'ya hemen bir Twitter'dan bilgi geçiyor. Sokullu ne diyor arkadaşlar Batı'ya? Acayip bir cevaptır. Siz diyor bizim donanmamızı yakmakla sakalımızı kestiniz. Biz Kıbrıs'ı almakla sizin kolunuzu kestik. Unutmayın ki kesilen sakal daha gür çıkar ama kesilen kolun yerine yenisi gelmez diyor. Ve zaten bir yıl içerisinde var ya o donanmadan daha böyle kudretli bir donanma ortaya çıkarıyoruz. Önemlidir ikinci Selim döneminde. İkinci Selim'den sonra arkadaşlar üçüncü Murat tahta çıkıyor. Yani ikinci Selim'den sonra üçüncü Murat tahta çıkıyor. Yine bu dönem önemlidir. Bu dönem batıda Avusturya, doğuda Safavi savaşlarının başladığı, içeride Celali isyanlarının çıktığı bir dönem. Ama yine bu dönemin çok önemli bir olayı var. Safavilerle bin beş yüz doksan yılında Ferhat Paşa Antlaşması imzalanıyor. Önemlidir. Niye önemli hocam? Osmanlı'nın doğudaki en geniş sınırları arkadaşlar. Ne demek bu? Şöyle hani Hazar Denizi var ya, sınırlarımız Hazar Denizi'ne ulaşıyor. Ama bu çok uzun ömürlü bir antlaşma değil. Yani hemen zaten bir sonraki konu direkt duraklama dönemi artık. Yani üçüncü Murat'tan sonrası ya da Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümü, Vezir-i Azam duraklama dönemine geçilecek. Yani üçüncü Murat döneminde devalüasyon ortaya çıkıyor. Devlet doğal sınırlarına ulaşıyor bir kere zaten. Yani ciddi bir sınır patlaması var bu noktada. E, Avrupa'daki coğrafi keşifler etkisiyle ticaret yollarının önemini kaybetmesi var vesaire diyerek yükseliş dönemini de en basit haliyle size anlattım. Artık biliyorsun. Karşına çıkacak soruların en az yarısını artık yapabilirsin tabii. Daha teknik bilgiler için daha teknik videoları izleyeceksin. Hem Y K S hem K P S S ve A G S için daha detaylı videolarımız var arkadaşlar. Onları izleyeceksiniz. Sayfamızı takip edeceksiniz. Notlarımıza göz atacaksınız ve tarihi yapacaksınız. Bakın bizim Yapamıyorum demek gibi bir lüksümüz söz konusu değil arkadaşlar. Yani yapay zeka, o bu şu ChatGPT falan size bunları yaptırmayacak. Size dinleyerek ve kendinizin yapabilirim dediğiniz anlar size bu soruları yaptıracak ve yapmak zorundasınız. Tarihi sevmek zorunda değilsiniz ama soruları yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bir sonraki videomuz duraklama ya da değişen dünya dengelerinde Osmanlı konusu olacak. Bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.